Arkadaşlarım böyle bir oyuncağım var gördüğüm gibi. Göstereyim. Şöyle. Çok göstereyim.
Kameraya göz, gözükmüyor.
Tamam göstereyim.
Hı.
Zaten şöyle göstereyim. Buna şimdi ben silah takacağım. Böyle şöyle şuna bir
Gözükmüyorsun şu anda.
şu an gözükeyim.
Evet, kameranın ortasına önüne oturman gerekiyor.
Şöyle dur anne. Şöyle. Şimdi oyuncaklarımı birazcık görsünler arkadaşlar. Görsün böyle. Böylece güzel bir video olsun. Arkadaşlar şu an ben şuraya bir silah takıyorum. Ama bir şöyle bakın göstereyim silahı. Bum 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 bum. Şimdi polisler var. Şimdi yukarıdan bakıyor polisler. Biz de e, araba icat ettik. Ama bir iki tane polis çöpe girdi. Bak üç tane. Bak üç tane. Gördünüz mü?
Oraya bakacaktım, bana bakmayacaksın.
Gördüğünüz gibi içinde yani.
Göstermelisin, oradan göremezler.
Şöyle şimdi arabayla çıkıyorum ben. Hız, hızlı olarak. Soyguncular orada, ben bir robot attım oraya. Şurada bir böyle robot.
Şu anda video boşta.
Robot göstereyim.
Gözükmüyor.
Dur o zaman. Alalım şunu. Şöyle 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 bir versek. Yani şöyle görünsün bana. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi burada bir robot var.
Geri çık.
Bakın böyle bir robot var. Bum bum bum. Şu, şu an sen gör anne. Nasıl yapacağız?
İşte böyle olmaz.
Şimdi anne e,